Arkadaşlar bizimle birlikte kalecilik videosu çekiyoruz. Hadi geçelim. Like ve abone olmayı unutmayın. Abone olun, yorum atın, bildirimleri açın, paylaşın, takip edin.
Bir dakika durur musunuz? Bir saniye durur musunuz?
Gerçekten her şeyi yapın.
Ben biraz, bir dakika lütfen.
Başlıyorum.
Ben Derya ile konuşmak istiyorum. Derya, sen ne kadar evli kaldın?
Oğlum olmadı.
3 sene evli kaldım.
3 sene o evde yaşadın mı yani?
Anne hadi bak.
3 sene o evde yaşamadım. Ben toplasanız bir sene yaşamışımdır o evde.
Bir sene yaşadın.
Oo, hiç iyi atamıyorum ki ya.
Eşim askere gitti zaten. 6 ay boyunca ben toplasanız yani bir ay belki kaynanamgilde durmuşum ya da durmamışımdır. Onun harici hep annemgildeydim.
Tamam. Peki o zaman ne kadar kaldı yani o evde?
Çok iyiydi bak, çok iyi kaydım.
Ya dedim ben 3 sene evli kaldım.
Eşin bir yıl.
Bir yılı belki durmuşumdur.
Tamam. Bir yıl orada kaldığında nasıl bu kadar çok kişiyle dedikodun çıkıyor?
Her türlü gelecekler
İftira işte.
Ama mesela Erdoğan iftira değil.
bak kaleye.
Ben onu kabul ediyorum. Konuştuğumu kabul ediyorum ama nasıl konuştuğumu söylemiyorum. Size ne alkış? Çıkacak hepsi. Çıkacak hepsi. Çıkacak hepsi.
Paraya tapıyordun değil mi?
Hepsi çıkacak.
Tamam. Ben şunu anlamıyorum. Siz. Bu Erdoğan dediğimiz kişi de rahmetli olmuştu Erdoğan Bey. Ama ailesi de biliyor zaten bütün durumu. Zaten bu yüzden bizim rahmetli Selim'in de babası cezaevinde. Yani onun da altını çizmiş. Şimdi bu aile oğlumuz kara toprakta, babamız kocamız cezaevinde ve bütün bunların sorumlusu da Derya diyorlar.
Hadi be.
Burada haklılar. Yani kara toprak meselesi değil ama sen şimdi kayınpederini
Aa direkt, vallahi billahi direkt.
sorumlu hissetmiyor musun?
Bak.
Hayır.
Hissetmiyorsun. Neden?
Bana bir oyun kuruldu.
Arkadaşlar siz hala gol diyorsunuz değil mi?
Ben de oyun çıkartayım derken ben 19-20 yaşındaki bir kadın olarak savunayım derken o zaman
Gol. Gel. VAR'a bakıyoruz. Bakıyoruz VAR'a. Bakayım VAR'a bir. Tekrarla tekrarla tekrarla.
ya eşim eve gelmiyordu. Gece geliyor.
Arkadaşlar gerçekten
Saat 2'de çıkıyor. Öğlen annem
yalan söylüyorsunuz aga. Gol değilmiş ya.
geliyordu.
Tam bak buraya çarptı ha.
Geldiğinde benimle bir ilgisi yoktu, çocuğuyla bir ilgisi yoktu.
Tam buraya çarpmış. Tam buraya.
Benim çocuğuma annem baktı.
Hile yapıyorsunuz siz ha.
1,5 yaşına kadar. Bundan kadar. Maması olsun, bezi olsun her şeyiyle benim annem ilgilendi. Ya hastanesine bile götürmüyordu.
Sus lan.
Tamam ama şimdi bunu Erdoğan'la ne alakası var?
Bunlar haklı lan.
Ya o adam, ben de bilmiyorum onu, ben annemgile geldim.
Sus lan. Kızarık yüzlü.
Adam beni aradı.
Kim aradı?
Erdoğan Sağlık beni aradı.
Tamam.
Ben de yabancı numara diye bunu açtım. Alo dedim. O arada da benim iki teyzemin gelini, benim kız kardeşim ve bizim gelinin abimin eşi vardı. Konuştum, dedi ki ben sizin köyden dedim. Aşağı Mandıra'dan dedi. Ben de bizim köy neresiymiş, sen kim oluyorsun dedim. Ben Selimgil'in köyünden dedim.
Tamam geç bunları. Sonra tanıştınız yani.
Aşağı Mandıra'daki adamım dedi.
Evet.
Ben de buna küfür ettim.
Arkadaşlar olmuyor ya.
Sen beni ne akla arıyorsun diye.
Atamıyorum ki.
Ben seni seviyorum dedi. Hoşlandım dedi.
Şöyle attım.
Dedim ki ben evliyim, sen evlisin, bu nasıl oluyor dedim.
Çok iyi. Ah! Oluyordu, gol oluyordu. Yemin ederim gol oluyordu.
Telefonu yüzüne kapattım. Eşimi aradım. Selim dedim bak Erdoğan beni aradı, haberin olsun dedim. O da bana küfür etti ya, senin numaranı nereden aldı da sen niye verdin?
Çok iyi. Hadi.
Ben dedim ki ben vermedim ki dedim.
Bak yavaş yavaş başlıyoruz.
Beni aramış, kimden aldığını bilmiyorum.
Ben.
Tamam.
Çok kötüyüm.
Bana dedi ki olayı kapat, ben öğreneceğim dedi.
Tamam.
O gün akşam geldi beni aldı. Arabada bana dedi ki sen olayı kapatıyorsun, bu olay yaşanmamış gibi ben işte öğreneceğim dedi.
Tamam.
O gün yani hiçbir şey olmamış gibi bana da bir şey demedi. Yemeği götürdü, yemekte yedi, güldü, eğlendi.
Oğlum bu ne ya? Atamıyoruz ki.
Hiçbir şey yokmuş gibi. Ben 2 hafta boyunca telefon falan elime almadım. Ama bu sırada biz o adamla onların oturduğu yani köye ben gidip geliyorum.
Sessiz ol.
2 hafta sonra adam beni yine aradı.
Çok iyi. Anne bak gidelim.
Ama bu süreçte ben sürekli şiddet de vardı, hiç vurmadı diyorlar ya. Allah benim yukarıda şahidimdir.
Neymar.
Yemediğim dayak kalmadı benim.
Arkadaşlar gördünüz refleks.
Niye darp raporu
Kendimi oraya edeyim.
Bir dakika bir durur musun? Sonra 2 hafta sonra adam gene aradı.
Oo, gol değil.
Seni küfür etti, adam. Sonra.
Ya bu süreçte de Selim bana şey dedi.
Vallahi billahi gol değil.
Senin benim malımda 2 tane gözüm vardı.
Bak biz yer diyoruz, bura demiyoruz, yer.
Ben seni o yüzden boşayamadım dedi.
Bak yer diyoruz.
Hı. Tamam bir dakika ya, bütün bunları anladım. Şimdi bu Erdoğan nasıl senin hayatına girdi?
Bilerek kayıyorum, yoksa kaymakla işim yok arkadaşlar.
Ben ona geleceğim. Bana bu kelimeleri kullanırken
Uf, çok iyiyim, çok.
çünkü evinde yemeği hazırdı, üstü giyinip gidiyordu.
Çok.
Bir kadınlığımı yapıyordum, anneliğimi de yapıyordum ben ona karşı.
Bu da çok iyi.
Ve sürekli bana işte yani beni kadın yerine koymadı. Eve sadece geliyordu, yemeğini yerse o da.
Ben de.
Yemezse 2 saat banyodan çıkmıyordu. Elinde telefon. Selim ne yapıyor?
Mükemmel.
Ses yok, bir şey yok. Ondan sonra yatağa girdi. Ben hani şey düşündüm. Herhalde bunlar beni sildi, bitirdiler.
Oo, tuttum arkadaşlar.
Bunların yani benim bileziklerimle başlanılan bir olay mal alındı.
Çok iyiyim. Yani.
Hayır, dana inek alındı.
Büyükbaş hayvan Müge Hanım.
Selim'in üzerine de 20 tane büyükbaş hayvan vardı. İlk boşanma davamda.
Tamam boş ver onları, tamam böyle oldu.
Oh,
Tamam ne oldu sonra?
Ya
Sen de
Neymar.
malına ortak olmayayım diye
ya kocan
Neymar.
bana oyun kurduklarını düşündüm.
seninle ilgi göstermiyor da sen Erdoğan'la mı görüşmeye başladın?
Hayır, bana oyun kurduklarını düşündüm.
Ne oyunu kuruyorlar?
Asla. Çünkü bu adam kayınbabamla Selim'le sabah akşam beraberler. Onların da evine gidip
Yani arkadaşlar.
Sen de dedin ki Erdoğan'ın bana onlar bir şey
oturuyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar.
Hadi.
yapacaklar, beni boşanmamı
Oha lan.
Ya ben de şey düşünüyorum. Bunlar beni zaten silmiş. Büyük ihtimalle bunlar hani nasıl boşarız?
Gül ablaya bak nasıl alıyor.
Tamam daha iyi o zaman Erdoğan'la hiç görüşmemen lazım.
Derya bizim malımıza ortak olmadan.
Senin bana kurulduğunu düşünüyorsan.
O kumpası da ben ortaya çıkartmak istedim.
Çok iyi bacağım gitti lan. Çok iyi kaydım, bacağım gitti.
Nasıl çıkartacaktın?
Ya konuşarak ben sürekli o adamla sürekli şey yaptım.
Ya
Ben dedim ki kayınbabam mı verdi numaramı veya hani bir Selim mi verdi?
Gerçekten en iyisi. Çok iyi. Hayır ola, hayır ola.
İnsan gelinin telefonu.
Ya onlar da yok. Bu Eda denilen var ya, hamileyken dedi ki aradı beni.
Arıyorum şüphelerden hayrola. Seninle yok mu böyle?
İlk bir kocasıyla kattı. Sen benim kocamla ilişki yaşıyorsun diye.
Oğlum bak yeter dur dedim.
Anne kalkmıyor, okula gitmiyoruz.
Daha var
Kayınbabasıyla,
Ben de ne
vaktin.
benim kayınbabamla yani babasıyla aradı.
yapayım? Arkadaşlar okula götürmüyor, ne yapalım?
Baban dedi sana bir şeyler mi yapıyor Derya, sana ne oldu dedi.
Daha vakit varmış. Tamam o zaman sal beni.
Açıkça söyleyeyim size. Benim kocama da böyle dengesiz dengesiz hareketler yaptı.
Aa, gol oldu ya.
Ben de bundaki bir şeyleri anladım. Ondan sonra ne kocamı bunun yanına getirdim ne de bunu kocamın yanına götürdüm.
Kendimden sekti ve gol oldu arkadaşlar. Niye yapamıyorum ya?
Bunun şahit bakıyor böyle dengesiz dengesiz.
Hareketler.
Annemle biz mesela en kısa örnek size.
Bu ne oğlum vallahi.
Annemle biz mutfağa gidiyoruz, yemek hazırlıyoruz.
Bebek bile tutacak kadar atıyor.
O benim kocamın yanında oturuyor.
Hiç güzel atamıyorum ki.
Kocam dikiz aynasından bunu seyrediyor.
Bir şey söyleyebilir
Aa, <laughs>
Hamileyim.
miyim?
bacağım.
Ben seni dinledim. Hamile. Benim çocuğum oldu. Annemin ikisini benim evime getiriyor.
Çok kötüyüm. Attım.
Kendisi de hamile. Senin kocan bana bakıyordu. Hamileyim ya abla, midem bulandı.
Öyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben bu lafı duyduktan sonra kocamla bunu bir daha bir araya getirir miyim?
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ne?
Yalan söylüyor. Kaç kere getirdi.
Desin ki bana senin kocan bana terbiyesiz.
Mangal yapmaya kaç kere getirdi kapının önüne. Onlar geldiğinde ben kendi evime indim hep.
Müge Hanım,
Yok bu.
Hamileydim.
Müge Hanım,
Kocam askerdeydi. Ben bunlar yiyordu içiyordu. Kendi evime gidiyordum.
Müge Hanım.
Sana kocam neyini değişti bilmiyorum.
Kocamın kocamı biliyor musun? Abla dedi. Bak ben seni çok iyi anlıyorum dedi.
Lafı anlat da bu konumu değişti.
Benim bak dedi ki benim annem de babamı aldattı dedi.
Hadi atıyoruz yerden arkadaşlar.
Kur'an çarpsın. Benim annem de babamı aldattı.
Bu ne ya?
Senin Müge Hanım.
Arkadaşlar atamıyorum.
Ben de dedim ki Derya bak sen asker karısısın. Hareketlerine dikkat et.
Uf, çok iyi.
Oturmana, konuşmana dikkat et. Bak ben dedim sana söylüyorum yanına bırakmam. Hüseyin'de görürsem Hüseyin'e bırakmam. Sende görürsem sana bırakmam.
Ben hamileyken bana diyor ki
Ablacığım
Geçti yani.
seni
geçti ablacığım.
Benim babanızı
Ben de o esnada bana dedi ki abla dedi.
Ankara'da cinayet.
He?
Abla dedi. Abla dedi.
Arkadaşlar Ankara tehlikeli, Ankara'ya gitmeyin.
siz buraya ne akla çıkıyorsunuz ya? Çok akıllısınız.
Çok Bak benim ciğerim
Çok
Sanki kendi kocası.
yandı. Ciğerim.
Kaybeden değilseniz sen yapan.
Senin oğlunu aynı yanında yatsaydı sen ne yapardın?
Devam etmeyi seçtim. Durma, devam et.
Ya diyorsun ki aynı durum. Siz ettiğinizi buldunuz.
Oo Neymar.
Doğru.
Niye bu iyilik ettik ya?
Doğru.
İyilik yaptık ya.
Doğru.
Arkadaşlar son 3 olsun, kapatacağım videoyu, ben de okula gideceğim.
Ne iyiliği yaptınız?
Çok iyi bak, görüyorsun değil mi?
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Tane babası vardı ama.
Ben olsam direkt kalkar girişirdim ha.
Neydi o çocuğu da siz yaptınız. Siz öldürdünüz. Katil sizsiniz.
Benim Müge Hanım'a güvenim
Giriyordu, yine tuttum.
Çünkü
Ben çıkacağım.
Ben de o yüzden buradayım.
Bekleyin son 2.
Ben de o yüzden
Müge Hanım'a güvenim sonsuz.
Oo çok iyi.
Olsaydı buraya başvuru yapmazdım dedi.
Çok iyi. Son.
Senin kızın söyledi bana babamı aldattı mesajlarını yakaladım.
Neymar.
Sen niye nefret ediyordun Derya'dan?
Tamam şimdi onun
Niye nefret
ya yalan söyleme.
Çok iyi.
Burada
Arkadaşlar
Tamam bir dakika dur.
videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an ter görmüyorsunuz. Ama gerçekten saçım ıslak.
Bu süreçte
Yemin ederim saçım ıslak.
Ha, şimdi o terinden dışarıya çıkacaksın okula. Ha, hastalanacaksın gene, boğazın şişecek, ben de seni boğacağım.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet anne, devamı var mı? Allah'ım ya.
Tarayayım hadi.
Neyse hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Yanına para göndereceğim.
Kapan lan.